Evet, bir Zehra'ya bir selam verelim. Ah! Zehra, burada ne yapıyorsun annem? Tek başına kalmışsın. Ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun burada? Üzüldün mü? Neye üzüldün sen?
Çünkü hiç kimse bana boyama vermedi.
Benim sana bir sürprizim var. Vereyim mi? Ta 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 ta. Bu bir ahtapot.
Ahtapot.
Ve kalemlerimiz.
Evet. Ne?
Zehra, bu ahtapotu boyayacağız, tamam mı?
Anne?
Evet.
Hani şöyle çıkıyordu ya.
Ama
O.
o ne? Kalem açacak mı? Kalem tıraş mı?
Evet. Evet.
Tamam, onu getiririz.
Ablam verdi.
Önce sen şey yap. Hadi bakalım.
Ben böyle göremiyorum.
Ne renk olması gerekiyor? Sen ne renk istiyorsan ona boya.
Neyse.
Bu renk şart değil. Gökkuşağı renginde olabilir. Ama şunu görmem lazım. Şöyle dur. Gökkuşağı renginde bak, şunun gibi renkli renkli, hepsi renkli renkli olabilir.
Hı.
Hadi bakalım.
Gözümü kapata kapata çekeceğim.
Aa, evet öyle yapalım. Hadi gözünü kapat. Hangi kaleme denk gelirsen.
Pembe.
Pembe. Evet.
Boyayacağız.
Bakalım. O yuvarlaklarını boya bakayım.
Bir tane boyayacağız. Ben de.
Boya bakalım.
Siyah.
Hangi renk? Siyah.
Siyah değil.
Siyah.
Burada da siyah var.
Evet, siyahla boyayalım.
Taşımadan yapıyorum.
Çok güzel.
Şimdi yine ben.
Gözünü kapat şimdi. Hangi renk gelecek bakalım.
Sarı.
Sarı geldi. Hadi bakalım nasıl. Sarı da güzel renk.
Çok güzel boyuyor bu. Biliyor musun? Bu çok güzel boyuyor.
Evet. Yumuşacık değil mi?
Evet. Hem de boyalar batmıyor ama. Anne simli simli bak.
Simliymiş. Eline simler mi çıkıyor?
Böyle sürtünce sim çıktı.
Çok güzel. Simli ya. Bak burada kırmızı simli de var.
Ama o boyamıyor bak. Dene.
Bitti mi yoksa boyası?
Bak.
Aha. Dur bakayım.
Boyamıyor.
Evet. Bunun bitmiş boyası demek ki.
Tamam.
Tükenmiş o.
Geldi belki.
Ne? Kırmızı mı mavi mi? Bir boya bakayım.
Geldi. Senin şey çıktı maalesef.
Mavi. O da benim kalemlerden.
Evet. Ama ablam verdi.
Evet, ahtapotumuzun renkli renkli ahtapotumuz olacak. Rengarenk. Gökkuşağı renginde ahtapot olacak değil mi?
Evet. Ama bunun gibi olması gerekiyor.
Ben şimdi sana başka renkli kalemlerini de bulayım bakayım. Evet, ben geldim. 3 yeni kalemle daha geldim. Şu da mavinin kapağıymış.
Tık. Nerede?
Mavi bulamadım. Mavi ablada mı acaba?
Bilmiyorum. Ablama bir sorsana.
Belki de ablandadır.
Sorsana bir.
Geldim.
Nerede yap?
Bak 2 tane daha buldum. Mavi bulundu. Mavinin kapağını tak.
Ne?
Mavinin kapağını tak. Burada kapak. İşte.
Bak bunlar mı?
Kırmızı da varmış, evet.
Ama bu boyamıyor için mavi.
Tamam, kırmızının birini ben alırım olmazsa.
O boyamıyor. Bunu açık. Hadi. Şu getirsene.
Hadi boya bakayım. Boş ver ya, boş ver. Olanları boyayalım. Sonra açarız hadi.
Takayım ne ya?
Zehra sen boyamaya devam ediyorsun. Bitince gelip tekrar son halini çekeceğim. Oldu mu?
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Ama ya.
Hadi görüşürüz. Yatmaya gidiyorum ben.
Ya.
Evet evet.
Ya.
Haydi görüşürüz. O zaman sen de yatıyorsun, sabah kalkıp yapıyorsun boyamanı. Hadi bakalım.
Yok.